Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tofaş'ı inceleyeceğiz. TOASO'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başında yüz seksen dokuz yüz doksan bölgesinden güzel bir trend başlatarak yukarı yönlü fiyat hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Yatırımcısına yüzde seksene yakın bir getiri sunmuş. Endeksinde çok üstünde bir getiri olmuş. Bu yükselişte üç yüz elli üç seviyesi şimdilik zirve olmasının ardından da şurada gördüğünüz gibi satışlarla fiyatlar üç yüz dörde kadar geriliyor. Buradan alımlar geliyor ancak çok kuvvetli alımlar ilk etapta gelmemiş. Cuma günü de sıfır nokta kırk sekizlik bir düşüşle negatif fiyatlamayla arkadaşlar üç yüz on üç seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Genel görüntü e, ana trend aslında pozitif arkadaşlar. Ana trend kırılmadığı sürece yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Düzeltmeler bu işin tazı, tuzu aslında. Şurada nasıl düzeltme olup yukarı yönlü hareket devam ettiyse bu düzeltmesini bitirmesiyle birlikte arkadaşlar tekrardan biz Tofaş tarafında yukarı yönlü hareketlerinde devam ettiğini göreceğiz. Burada birkaç tane destek noktamız var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle kısada üç yüz dört ve iki yüz doksan iki seviyesi önemli. iki yüz doksan iki seviyesinin kırılmaması gerekiyor. Kırılım gelirse arkadaşlar düşüşler iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş seviyesine doğru sürebilir. O yüzden iki yüz doksan iki yakından takip edin. Daha önceden de düzeltme sonrası bu seviyelerden dönmüştü. Satış baskısı buraya kadar devam ederse bu seviyelerden yine tepki alımları gelecektir. O yüzden Tofaş'ta ben alıcı değilim, daha iyi bölgeler gelirse alırım derseniz iki yüz doksan iki bölgesini takip edebilirsiniz. Daha doğrusu üç yüz dört kırılırsa buraları takip edip bu seviyelerden alım gerçekleştirebilirsiniz. Ana trend kırılmadığı sürece sorun yok. Hisse düzeltmesini bitirdikten sonra kısada üç yüz yirmi üçün üstüne kalabilirse tekrardan üç yüz elli üç devamında da dört yüz dört yüz beş seviyeleri hedef olacaktır. Şimdilik bir düzeltme evresinde bu düzeltmeyi pozitife çevirmesi için kesinlikle üç yüz yirmi üç seviyesinin üstünde kalmalı. Buradan üç yüz yirmi üçe tepki gelse bile üstünde kalamazsa tekrardan satışlarla geri çekilmesi mümkün. O yüzden diyorum arkadaşlar, kısada üç yüz dört, iki yüz doksan iki ve devamında da iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş seviyesi önemli. Buraları destek olarak takip edebilirsiniz. Kısada risk alacak arkadaşlar iki yüz doksan iki gelip tepki yükselişlerinde de satmak için alım gerçekleştirebilir. Kademeli alımlar düşünen arkadaşlar da iki yüz doksan iki ve gelirse iki yüz yetmiş bir seviyelerinden de alım yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Güzel bir toplama yapmış olursunuz. Kısada üç yüz yirmi üç üstü pozitif, fiyat burada üç yüz dörtte kalabilirse buradan şurada gördüğünüz bir mum var arkadaşlar. Gün içi sert satışlarla fiyat üç yüz dört seviyesine kadar geriliyor. Buradan ancak oluşan kuvvetli alımlarla tamamen çekiç ve alıcıdan kontrolünde olan bir mumla kapatıyor. Birkaç günlük yani devamındaki oluşan mumlarda da çok fazla satıcılı bir mum olmasa da arkadaşlar yukarı yönlü kuvvetli bir talebinde olmadığını görüyoruz. O yüzden Kısada üç yüz yirmi üç pozitif fiyatlamaların devamı için önemli. üç yüz yirmi üçün üstünde kalırsa üç yüz elli üç, devamında da orta vadede diyelim dört yüz beş seviyesi hedef olacaktır. üç yüz dört kırılmadığı sürece yön yukarıdır. Kırılırsa bir miktarda satış baskısı görebiliriz iki yüz doksan iki seviyesine doğru. iki yüz doksan iki kırılırsa arkadaşlar burada bir çanak da oluşmuş olacak. Özellikle buradan tepki gelir. Tekrar üç yüz yirmi üç üç yüz yirmi dört seviyesine çıksa bile bakın yine söylüyorum. Buranın üstünde kalamadığı sürece şurada gördüğünüz gibi E M A'ların üstünde fiyatlama yapamadığı sürece yukarı yönlü hareketler devam etmez. Satış baskısında kalır. Onun için kısada üç yüz dört destek, üç yüz yirmi üçte direnç olarak takip edilmeli. üç yüz elli üçün geçilmesiyle birlikte buradaki yine trende riayet eder ve tepe noktası olan dört yüz dört yüz beş seviyeleri de hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Tofaş bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.